Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. İteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perdesi olmakta. Kızıl havaları seyret ki, Akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, Muttasıl kanar güller durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden Tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı değil ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.